Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle şap şap şap, şöyle de böyle şap şap şap. Komşu komşu tak tak tak, aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp. Kolları bağla şıp. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle şap şap şap, şöyle de böyle şap şap şap. Komşu komşu tak tak tak, kedi geliyor, köpek geliyor, tıp. Kolları bağla şıp. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle şap şap şap, şöyle de böyle şap şap şap. Komşu komşu tak tak tak, koyun geliyor, kuzu geliyor, tıp. Kolları bağla şıp. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle şap şap şap, şöyle de böyle şap şap şap. Komşu komşu tak tak tak, tavuk geliyor, civciv geliyor, tıp. Kolları bağla şıp.